Faydası olur mu? Selamünaleyküm. Köyde Bir Gün kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız biz de gayet iyiyiz. Bugün e, güneş çok güzel parlıyor. Yani bir inci gibi parlıyor. Yalnız aşırı derecede soğuk var. Ağzımdan çıkan buhardan da bunu anlayabilirsiniz. Eksi on sekiz, eksi yirmi dereceler civarında. Hatta en son paylaştığım videoda da görüldüğü gibi, gördüğünüz gibi kar yağışı olmuştu. Bayağı bir kar yağdı maşallah. Ee, yalnız ondan sonra savruntu yaptı, savurdu. Şu anda hiç rüzgar yoktur, savruntu yok fakat aşırı derecede bir soğuk var. Tabii ki kış günü illaki böyle olması gerekiyor. Ve bizim de e, yapmamız gereken bazı işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Onlar ne? E, bugün babamla birlikte e, kerme keseceğiz ve güzel, eğlenceli bir video olacağını e, düşünüyorum. Yani kerme bayağı oldu. Aslında hani daha zamanı var değil aslında. Kesilmesi gerekiyor. Yalnız biraz daha uzun sürerse, daha da çok kış olursa şey yapamayız, kesemeyebiliriz. Çünkü kapının önüne traktör çıkmayabilir. Biz bir de kermeyi şeye, remoya yükleyip yazıya götürüyoruz. Ondan dolayı da bir sıkıntı olabilir. Motor çıkmayabilir. O yüzden de bu şeyi, fırsatı bulmuşken değerlendirelim dedik. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videoma geçeceğiz. Yalnız kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ayağından git. Şey yap.
Ama
Faydası olur mu?
olur olur. Sıcaklık geliyor.
Biraz daha mı gitsek acaba?
He, o altına girsin.
Aslında bir tane daha olsa.
Neyse hele bu dursun bak. Kapıyı da örteceğim.
He.
Ne o mazot şey mi?
Mazot şeyi bu tarafta. Şunlar.
Bu mu mazot?
Yok herhalde bu ya.
Bunu yanına çek, bunu yanına çek. Elini yakma. Ha.
Şundan zarar olmaz değil mi? Yok olmaz abi böyle. Geliyor he sıcaklık.
He he gel gel sen burayı ısıtırım. Biraz alırız tamam yeter.
Motor çalışmadı. Mazot bile donmuştu. Şimdi şeyin e, traktörün altına köz koyduk. Hadi kızlar. Hadi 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 hadi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş geç gel kızım. Oğlum senin. Hep aksıyorlar aşıdan. He? He onlar da orayı da temiz. Hadi kızlar. Çık. Hadi kız. Çık. Baba keşke eline bir şey mi alsaydın acaba?
Evet, evet. Evet.
Baba kapağını açak mı?
Açalım.
Açayım mı?
Tamam bunu sürdüreyim mi?
Fark etmez. Kapağını açayım mı gelin?
Koyacağım o.
Stop edeyim mi?
He he.
Kerme kesmeye başladık şimdi. Motor ilk başta çalışmadı. Hatta ben umudu kesmiştim. Şeye gittim. Ömer amcagile gittim ısıtıcı bulmak için elektrikli. Çalışmıyordu çünkü donmuştu mazot falan içinde. Gittim, o da geldiğim zaman babam çalıştırmıştı. Şimdi çıkarttık. Kerme kesmeye başladık. Hava aşırı derecede soğuk ama bugün e, bir yarısını falan kesebilirsek iyi yani. Şimdi kesmeye başladık kermeyi. Oralar, şuralar da en kalın yer ha bura. Kerme kesmeye devam ediyoruz. <laughs> Bayağı bir kestik. Hava aşırı derecede soğuk, mahvolduk hiç. Kafamın içi su gibi oldu. Şapkamda buhar çıkıyor.
Aşırı derecede soğuk, hasta olmazsak iyi. Buradan ta küreğine şey yapıyoruz da öbür yarısını şimdi keseceğiz. Yarısını da yarın kesersem buradan remo yan koyacağım, şeyle atacağım. Bir rampa yapacağım buradan böyle. Oradan atacağım. Daha da kermenin kalınlığı yaklaşık yarım metre var. <laughs> Biz kesmeye devam edelim. Görüşürüz. İnşallah bir bayırda çıkabilir. Sağ salim geldik. Yani biraz kar fazla ama olsun. Cancafil'in performansı süper, on numara. Şimdi şeyi takacağız. Damper hortumunu takacağız. Buraya dökeceğiz. Çay molası verdik. Yorulduk, çok çalıştık bugün. <laughs> Menümüzde yumurta var. Organik köy yumurtası. Sarma, peynir, çökelek, yağ. Aha şu da kömbe kalmış orada bir parça. Çayımızı içelim, tekrardan devam.
Bugünlük şu kalan az bir şey parçayı da atacağız. Ondan sonra bugünlük paydos mahvolduk, mılç olduk. Kalan da galiba yarısı hemen hemen oldu gibi. İşte bir motor götürdük, bir de bunu götüreceğim şimdi. Bugünlük paydos. Hamladık da galiba. Biraz bacağım ağrıyor. Kalanı da yarın eğer kış olmazsa, hava iyi olursa yarın çekeceğim kermeyi. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Mutluluk, huzur, bereket peşinizi hiçbir zaman bırakmasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.